Şimdi arkadaşlar Bitcoin şu anda sizlere bu video hazırlarken on dokuz bin altı yüz otuz dolar bölgesinde işlem görüyor. Sağ alt taraftan tarihlerimize bakacak olduğumuz zaman on yedi Ekim iki bin yirmi iki günlerden pazartesi, saatlerimiz on altı kırk iki. Genel olarak şöyle bir piyasayı kontrol ettiğim zaman boğa sezonunun başlamasına iki gün kaldı. Bir başkası boğa sezonunun başlamasına günler kaldı. Diğer başkası boğa sezonuna saatler kaldı diye haberler yapılıyor. Bakın boğa sezonunun ne zaman geleceğini sadece balinalar ve büyük yatırımcılar belirler. Boğa sezonu ben geliyorum demez. Yani böyle bir şey yok. Belki bir saat sonra da gelebilir. Belki iki bin yirmi üçün ilk altı ay içerisinde de gelebilir. Belki on dakika içerisinde de gelebilir. Belki iki bin yirmi dörtte gelir. Orasını kimse bilemez. Şöyle genel olarak baktığım zaman Bitcoin acaba bak tamam şu anda güzel yükseliyor. Bak on altı bin altı yüz altmış oldu. Az önce video başlarken on altı bin altı yüz otuzdu. Şimdi bu demek değildir ki boğa piyasası geliyor. Hayır. Ha belki de geliyordur ama hemen boğa piyasası geliyor havasına kapılmayın. Burada bakın ne diyorum ve dediklerim genelde çıkıyor. Ayı piyasasındayken bu gelgitler, yani bu yükselişler, bu düşüşler yaşanır. Mutlaka ara ara gelir gider. Ama bu demek değildir ki boğa piyasasına girdik. Boğa sezonunun ne zaman geleceğini hiç kimse bilemez. Bak bugün en ünlü ekonomisti getir karşımıza. Şu YouTube'a en ünlü ekonomist dese ki ya Eylül ve ne bileyim Ekim'in on beşine boğa piyasası gelecek dese, hayır bilemez. Çünkü boğa sezonu ben geliyorum demez. Nasıl kaza ben geliyorum demiyorsa boğa piyasası da ben geliyorum demez. Veya neye bakarak geleceğini tahmin ediyor. Böyle bir şey yok. Ben sizlere bu videoda yani şöyle söyleyeyim sizlere, bu insanların yapmış olduğu yalan yanlış haberlere itibar etmeyin. Ha dikkat edin. Bakın hani derler ya benim gittiğim yoldan gidin ama benim yaptığımı yapmayın diye. Tamam siz bu videoları izleyin ama bu insanların laflarına göre hareket etmeyin. Sadece takipte kalın. Yani biliyorsunuz sürekli borsayı kontrol etmeniz gerekiyor. Fiyat ve grafik analizlerinden çok haberleri takip edin sevgili dostlarım. İnanın göreceksiniz ki daha iyi kar elde edeceksiniz. Grafik analizi diye bir şey yok. Bu çizgiden sonra bak adam oraya bir çizgi çekmiş. Bak şuradan aşağı bir yukarı çıkarsa bu yükselir diyor. Veya ne bileyim bak buradan yukarıya çıkmış, bu buradan aşağı düşebilir diyor. Hayır böyle bir şey yok. Böyle bir grafik analiz yok. Grafik analizi diye bir şey yok. Yani bunları yapan adam neye bakarak yapıyor? Ya kardeşim zaten bu grafikleri oluşturan senin benim alım satımlarımız bu grafikleri oluşturuyor. Şimdi bak bu mum çubuğu burayı değmiş diyor. Bu çizgiyi değmiş diyor. Bu biraz daha değse de yukarıya çıkacak diyor. Lan ne biliyorsun? Niye uyduruyorsun sen bunu orandan burandan? Arkadaş ne biliyorsun sen bunun böyle yukarıya gideceğini? Yani müneccim çubuğu mu değdirdiler sana veya ne bileyim galipten sesler mi geliyor sana? Ne biliyorsun? Böyle bir şey yok. Bunlara inanmayın. Bunlar sadece videoda konuşurken hani videoda insanlar hani beni dinlerken bunları da izlesin diye işte saçma sapan grafik analizleri yapılıyor. Aslında grafik analizi diye bir şey yok. Var diyen insan ne yapsın biliyor musun? Bak grafik analizi var diyen insan bu işi bıraksın gitsin fabrikada çalışsın. Çünkü ben karlarımın yüzde doksanını hatta yüzde yüzünü diyelim, ben kripto para piyasasında yüzde yüz oranında bugüne kadar kar elde ettiysem bir tane bile grafik analizine bakmadım, yapmadım, inanmıyorum, böyle bir şey yok. Ben her zaman haberleri takip ettim. Amerika işte ne bileyim F E D'den ne, nasıl bir karar çıkacak, o ne demiş, bu ne demiş, Bitcoin nasıl bir yön çizecek, ne bileyim Bitcoin ile ilgili kararlar nasıl çıkacak veya Amerika kripto para nasıl bakıyor, işte Çin kripto paraya ne yapacak, nasıl bir bakış açısına sahip, Rusya'dan gelen işte ne bileyim o haber bu haber, hep bunlara bakarak hareket etmişimdir ve kazanmışımdır da. Bu yüzden grafik analizlerine sakın ola sakın itibar etmeyin. Evet sevgili dostlarım, şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.